Bir taraftan senaryoyu okumaya başladım. Öbür taraftan da Kur'an okumaya başladım. İkisini birlikte, evet, paralel götürmeye çalıştım. E, çünkü İmam Gazali'yi anlamak için önce biraz Kur'an-ı Kerim'i de anlamam gerekiyordu.
Bu kişi diyor ki, İmam-ı Gazali Hazretlerini anlamak için Kur'an'ı Kerim'i anlamak lazımmış. Elbette kendisi bir din adamı olmadığı için doğrudan bu kişiye reddiye yapmayacağız. Bizim bu röportajı başa almamızın sebebi, bu kişinin sözlerinin ortalama olarak halkın zihniyetini yansıtıyor olmasıdır. Girizgahı yaparken bir taraftan da hızlı çekimli hazırladığımız zengin içeriği seyredin. Şimdi düşünelim. Bu kişi eğer Einstein'ın filmini çekseydi, Einstein'ı anlayabilmek için ileri fizik kitaplarını mı okumaya başlayacaktı? Elbette hayır. Çünkü anlamayacağını biliyor. Ama ne zaman konu dine gelirse herkes her şeyi anlayabileceğini sanıyor. Oysa anlayamayacağını bilememek, yani bilmediğini bilmemek büyük bir kusurdur. Hatta tedavisi olmayan bir hastalıktır. Çünkü kişi hasta olduğunu bile fark etmez. Toplumumuzdaki en büyük sorunlardan biri de budur. Maalesef bazı sözde din adamları da bu zihniyeti besliyor ve halkta gereksiz bir özgüven oluşturuyor. Bu videoda meal okumakla din anlaşılır mı sorusunun neden yanlış bir zemine oturduğunu adım adım anlatacağız. Meal okumaya dair asıl problemi, yani neden eksik, neden yanlış yönlendirici olabileceğini detaylarıyla göreceksiniz. Videonun birinci bölümünü sonuna kadar mutlaka izleyin. Konunun tam oturması için diğer bölümleri de takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın çünkü bu mesele zannedildiğinden çok daha derin. Şimdi çoğumuzun belki de hiç sorgulamadan tamamen iyi niyetle yaptığı bir şey var. Kur'an-ı Kerim meali okumak. Peki bu dinimizin kaynaklarına göre ne kadar doğru? Bir meali okumakla Kur'an-ı Kerim'i anlamak gerçekten aynı anlamı mı geliyor? Gelin bu masum gibi görünen eylemin ardındaki çok ciddi tehlikelere hep birlikte bakalım.
Bir mealden yanlış mana çıkarmak, imanını kaybetmek demektir.
Konumuza merhum Nasreddin Hoca'nın müthiş bir sözüyle başlayalım. Ne diyor? Bir damla bal için bir çeki odun yenmez. Burada odundan kasıt keçi boynuzu. Yani ufacık bir fayda elde etmek için kocaman, hatta devasa bir riske girmeye hiç değmez. Peki bunun meal okumakla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. İnanın konunun tam da özü bu sözde saklı. İşte Nasreddin Hoca'nın o harika benzetmesi konuyu tam on ikiden vuruyor. Şöyle bir düşünün. Bir çeki keçi boynuzu yiyen bir insanın başına ne gelir? En fazla midesi bozulur, belki hasta olur.
Ama kaynaklara göre Kur'an-ı Kerim'i bir mealden okuyup oradan kendi aklıyla yanlış bir mana çıkaran kişi imanını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Yani o bir damla bal, yani mealden alınacağı düşünülen o küçücük ve şüpheli fayda için koskoca bir ebedi hayatı, sonsuz bir geleceğe ateşe atıyoruz. İşin ciddiyeti tam da burada başlıyor. Peki, bir meal okumak neden bu kadar büyük bir risk taşıyor?
Ama ikisi de aynı şeyi anlatmıyor mu?
Hayır, biri Allah'ın kelamı, diğeri insanın anlayışı.
Çünkü ortada temel bir ayrım var, devasa bir fark var. Bir meal, Kur'an-ı Kerim'in kendisi demek değildir. Biri Allahü Teala'nın kelamı iken diğeri sadece bir insanın o kelamdan ne anladığıdır. Şimdi gelin bu hayati farkı daha yakından inceleyelim. Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta Kur'an-ı Kerim var. O, Allahü Teala'nın muradıdır, hatasız bir vahiydir, dinin ta kendisidir. Sağ tarafta ise meal var. Onu yazan kişinin şahsi yorumudur, kendi anlayışıdır. Dolayısıyla beşeridir ve insan hatasına sonuna kadar açıktır. Şunu asla unutmayalım, bir meal okuduğumuzda Allahü Teala'nın ne buyurduğunu değil, o meali yazan kişinin ne anladığını okumuş oluruz. Arada dağlar kadar fark var. Hocam, şu ayete kendi yorumunuzu eklemez misiniz?
Evladım, Hazreti Ebubekir bile titrerdi bu konuda.
Meselenin ne kadar hassas olduğunu anlamak için Peygamber Efendimiz'den sonra insanların en üstünü olan Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın bu sözüne bir kulak verelim. Düşünün, o yüce sahabi bile Kur'an-ı Kerim'i kendi görüşüyle yorumlamaktan bu kadar korkarken, beni hangi yer taşır, hangi gök gölgeler diye tir tir titrerken günümüz insanının bu konudaki cüreti gerçekten de endişe verici değil mi? Muhammed Hadimi Hazretlerinin Berika kitabında naklettiği bir hadisi şerif, tehlikenin boyutunu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Eğer bir kimse Kur'an-ı Kerim'i kendi aklına, kendi görüşüne göre yorumlarsa, bakın burası çok ilginç, ulaştığı sonuç tesadüfen doğru bile olsa yanlış bir yola saptığı için hata etmiş sayılıyor. Peki ya çıkardığı mana yanlışsa, işte o zaman kafir oluyor. Yani sonuçta her iki yolda felakete çıkıyor. Şimdi bu teorik tehlikelerden çıkıp tarihteki somut sonuçlarına bakalım. Bu kendi kendine yorumlama meselesi İslam tarihi boyunca ne gibi felaketlere yol açmış? Cevabı yetmiş iki sapık fırkanın nasıl ortaya çıktığını gizli. Ekranda gördüğünüz bu sayı yetmiş iki. Sadece basit bir rakam değil. Bu sayı Kur'an-ı Kerim'i ve hadisi şeriflerin yanlış yorumlamanın sonucunda ortaya çıkan, itikadı bozuk, yoldan çıkmış grupların sayısını ifade ediyor. Oldukça ürkütücü değil mi? Peki, kendimize şu basit soruyu soralım. Eğer dinin kaynağı tekse, yani Kur'an-ı Kerim bir tane ise, nasıl oluyor da birbirinden bu kadar farklı, hatta birbirine düşman yetmiş iki ayrı grup ortaya çıkabiliyor?
Hocam, o da alim değil miydi? Nasıl bu kadar yanılabildi?
Evladım, o Kur'an'ı kendi aklıyla yorumladı. İşte yetmiş iki fırkanın çıkması böyle başladı.
Bu bölünmenin, bu parçalanmanın arkasındaki asıl sebep neydi?
Cevap aslında çok net. Bu yetmiş iki fırkanın liderleri cahil cühela insanlar değildi. Tam tersi, çoğu kendi zamanının bilgili, alim insanlarıydı. Ama yaptıkları ölümcül bir hata vardı. Kur'an-ı Kerim'i onu en iyi anlayan ehli sünnet alimlerinin açıklamalarına göre değil, kendi akıllarına, kendi dar görüşlerine göre yorumladılar. Sonuç ne oldu? Hem kendileri saptılar, hem de peşlerinden milyonları saptırdılar. Peki bu büyük tehlikeye karşı tarihte bir önlem alınmadı mı? Elbette alındı.
Hocam, neden herkes kendi anlayışıyla meal okuyamıyor?
Evladım, Osmanlı bu fitnenin farkındaydı. Bu yüzden mızraklı ilmihali halka yaydı.
İşte ecdadımız Osmanlı Devleti'nin bilgeliği tam da burada ortaya çıkıyor. Onlar bu tehlikenin farkındaydı. Bu yüzden halkın eline mealler tutuşturmak yerine her Müslümanın dinini doğru bir şekilde yaşayabilmesi için bilmesi gereken temel bilgileri içeren Mızraklı İlmihal gibi güvenilir ilmihal kitaplarını yaydılar. Çünkü amaç herkesi birer filozof yapmak değil, herkesin dinini doğru yaşamasını sağlamaktı.
Bugün artık o eski tartışmaların önemi kalmadı. Her şeyi yeniden yorumlamak gerek.
Tam da sorun burada. Tarihteki reformist yöntemler bugün başka kılıflarla geri döndü. Vehhabilik bunun en belirgin örneği.
Bu sorun maalesef sadece tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir mesele değil. O eski hatalı yorumlama yöntemleri bugün de farklı isimler altında farklı kılıflarla karşımıza çıkmaya devam ediyor. Şimdi bu modern tehlikelere, özellikle de kaynakların Vehhabilik ve çağdaş yorumlar olarak işaret ettiği bu akımlara bir göz atalım.
Arapça onların ana diliyken neden yanlış anladılar?
İşte mesele de bu. Dil bilmek yetmez. Vehhabiler müteşabih ayetleri zahirine...
Günümüzdeki en bariz örneklerden biri Vehhabilik. Düşünün, bu insanların ana dili Arapça ama buna rağmen Kur'an-ı Kerim'deki müteşabih, yani manası kapalı ayetlere körü körüne yapışıp Allahü Teala'ya el, yüz, göz gibi organlar isnat ediyor, onu yarattığı varlıklara benzetiyorlar. Bu da yetmezmiş gibi kendileri gibi düşünmeyen ehli sünnet Müslümanlarına müşrik yani kafir damgası vuruyorlar. Bu durum, Arapça bilmenin bile Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak için yeterli olmadığının en canlı ispatıdır. Peki
Hiç merak ettiniz mi neden piyasada bu kadar çok ücretsiz meal dağıtılıyor? Bunun arkasında İngiliz destekli Vehhabi zihniyeti var. Uyanık olalım.
onların derdi sizin dininizi öğrenmeniz değil, amaçları sizi ehli sünnetin o güvenli yolundan ayırıp kendi sapık fırkalarına çekmek. Bu yüzden ilmihal değil, kendi zehirli fikirleriyle doldurdukları mealleri dağıtıyorlar. Bir başka modern tehlike de kulağa çok hoş gelen, çağdaş yorum, asrın idrakine göre tefsir gibi isimler altında pazarlanan kitaplar. Dini günümüz şartlarına uydurma iddiasıyla ortaya çıkan bu akımlar aslında neyi hedefliyor? Bu da çok dikkat etmemiz gereken bir nokta.
Evladım, Din zamana uymaz. Zaman dine uyar.
O zaman değişen biziz değil mi hocam?
Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri ve emirleri kıyamete kadar geçerlidir. Onlar zamana göre eskimez, değişmez. Zaman dine uyar, din zamana uydurulmaz. Dolayısıyla çağdaş meal veya modern tefsir adı altında yapılan şeyler, dinin özünü bozma, Allahü Teala'nın emirlerini modern insanın keyfine göre eğip bükme çabasından başka bir şey değildir. Bu, dine yapılabilecek en büyük ihanetlerden biridir.
Fırtınalar dinmez belki ama ilmihal bize sığınacak limanı gösterir.
Peki tüm bu tehlikeleri anlattık, mayınlarla dolu bir tarladan bahsettik. O zaman akla şu soru geliyor, güvenli yol hangisi? Fırtınalı denizde sığınacağımız o güvenli liman neresi? İşte cevap, binlerce yıllık İslam geleneğinde saklı. Ehli sünnet alimlerinin bizler için hazırladığı o kıymetli ilmihal kitapları.
Hocam, meallerde namazın detayları niye yazmıyor? Evladım, çünkü o bilgiler Peygamberimizin açıklamalarıyla ilmihal kitaplarında toplanmıştır.
Size çok pratik bir soru sorayım. İstediğiniz meali açın. En güvendiğiniz yazarın mealini elinize alın. O meale bakarak sabah namazının farzının kaç rekat olduğunu, rükuda ne demeniz gerektiğini veya ne kadar altınınız olursa zekat vermeniz gerektiğini bulabilir misiniz? Cevap net. Kesinlikle hayır. Büyük alim İmam-ı Şarani Hazretleri bu gerçeği ne güzel ifade ediyor. Bakın, listedeki bu maddelerin, yani dinin direği olan namazın, orucun, zekatın detaylarının hiçbiri Kur'an-ı Kerim'de açıkça madde madde yazmaz. Bütün bu hayati bilgiler Peygamber Efendimizin açıklamaları ve uygulamalarıyla, yani sünnet-i seniye ile bizlere ulaşmış ve büyük alimler tarafından fıkıh yani ilmihal kitaplarında bir araya getirilmiştir. İşte ilmihalin değeri tam olarak budur. Güvenilir bir ilmihal kitabı, bir Müslümanın ibadetlerini ve günlük hayatını doğru bir şekilde sürdürmesi için ihtiyaç duyduğu bütün bilgileri, yani ilgili ayet ve hadislerin gerçek alimler tarafından nasıl anlaşılması gerektiğini bize hazır, işlenmiş ve güvenli bir şekilde sunar. Bizi o tehlikeli yorum denizinde boğulmaktan kurtaran bir can simididir. Evet, artık yavaş yavaş toparlayalım. Tüm bu anlattıklarımızın sonunda karşımızda iki farklı yolun belirdiğini görüyoruz. Bir yanda belirsizliklerle, risklerle ve sonu felaket olabilecek tehlikelerle dolu bir patika var. Diğer yandaysa net, güvenli ve huzurlu bir ana yol duruyor. O halde ne yapmamız gerekiyor? Çözüm aslında bu iki basit adımda gizli. Birincisi, dinimizi öğrenmek, hüküm çıkarmak niyetiyle meal okuma alışkanlığını terk etmek. İkincisi ve en önemlisi de onun yerine ehli sünnet alimleri tarafından yazılmış tam ilmihal, Saadet-i Ebediye gibi güvenilir bir ilmihal kitabını başucu eseri yapmak. Dinimizi oradan, kaynağından doğru bir şekilde öğrenmek.
Ve son olarak sizi bu en temel soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir damla bal için bir çeki odun yemeye, yani bir mealden elde edileceği zannedilen o şüpheli, küçücük bir fayda için sonsuz ahiret hayatını ateşe atmaya gerçekten değer mi? Bu sorunun cevabını her birimiz kendi vicdanımızda vermeliyiz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.